Otomobil isimleri çeşit çeşit. Kimisi insan ismiyle, kimisi de sadece bir numarayla anılabiliyor. Bazıları ise model ismini harita üzerinden seçmiş. Petronas'la Bilgin Olsun da bugün bu otomobillere bir göz atacağız. Yalnız yine kurallarımız var. Listedeki araçların model isminin tamamı bir yer ismi olmak zorunda. Bu nedenle Renault 12 Toros maalesef listemize giremedi. Ama yine de ismini okuduğumuz için mutluyuz. Capri çoğumuzun aklına kısa pantolonu getirse de isim aslında Napoli'nin açıklarında yer alan bir adaya ait. Ford'un bu isimle anılan kupe modeli ise zamanının gözde sporcuları arasında. 1968-1986 yıllarında toplam 3 nesil üretilen otomobilin popülerliğinin nedenlerinden biri de geniş bir kitleye hitap edebilen motor seçenekleriydi. Capri'nin ilk neslinde hacimleri 1.3 ile 5 litre arasında değişen bir sürü motor seçeneği sunuluyordu. Silindir dizilimleri de hacim kadar değişkendi. V6 ve V8 ünitelerin haricinde 4 silindirli motorlarda sıralı ve V dizilimi sunulmuştu. Aslında buraya Seat'ın bütün modelleri yazılabilirdi ama biz İspanyol markanın C segmentinde yer alan modelini listeye aldık. Denize kıyısı olmayan Leon bölgesinin başkenti olan Leon'un tarihi milattan önceye dayanıyor. Otomobil olan Leon ise 1998 yılından beri bizlerle. İlk nesli İtal design tasarımı olan otomobilin ikinci nesli Walter da Silva imzası taşıyordu. Üçüncü nesliyle birlikte platform kardeşi Volkswagen Golf'ü zorlayacak hale gelen otomobilin güncel dördüncü nesil örnekleri de 2020 yılında ortaya çıkmıştı. California aslında Ferrari'nin 50'li ve 60'lı yıllarda birçok modelinde kullandığı bir isim olsa da kurallarımız gereği o araçlar listede bulunmuyor. Bizi ilgilendiren model ise yüzünü 2008 yılında gösteren kabriyole. Zamanında Ferrari'nin giriş modeli olan otomobil açılabilir metal tavana ve inanılmaz derecede dar arka koltuklara sahipti. 4.3 litre hacimli bir V8 ile donatılan California daha sonra 3.9 litre hacimli ve turbo beslemeye sahip bir V8 ile donatılmıştı. Bu arada California'nın yerine geçen Portofino aracın ismini Amerika'dan İtalya'ya taşıdı. Bunu da not olarak düşelim. Aslında dünyanın birçok yerinde ismi sadece Rio olan şehirler bulunuyor olsa da Kia'nın küçük hatchback modeli ismini Rio de Janeiro'dan alıyor. Brezilya'nın en büyük ikinci şehrinin ismi 1999 yılından beri bir Kia'ya veriliyor. Şu anda dördüncü nesille birlikte olduğumuz otomobili bir hatchback olarak biliyor olsak da dünyanın farklı bölgelerinde sedan, station wagon ve crossover gibi gövde seçenekleri de sunuluyor. Araçta sunulan motor seçenekleri ise hiçbir zaman 1.6 litre üzerinde çıkan hacme sahip olmamış.
Hyundai de Amerika'da yer alan şehirleri araçlarına model ismi olarak vermeyi sevenlerden. Amerika Birleşik Devletleri'nin Arizona eyaletinin ikinci büyük şehri olan Tucson, Hyundai'nin 2004 yılından beri ürettiği SUV modelinin de ismi. İkinci nesli Avrupa pazarlarına iX35 ismiyle gelen otomobil daha sonra tekrardan bu isme dönüş yaptı ve günümüzde dördüncü nesil örnekleri de üretilmekte. Markanın değişen tasarım yüzünü yansıtan araç her geçen nesille birlikte premium pazara biraz daha yaklaşıyor gibi. Siz ne dersiniz? ABD'den devam edelim. Bu sefer aracımız adını bir gölden alıyor. Kaliforniya-Nevada sınırında yer alan Tahoe Gölü 490 kilometre kare alan kaplıyor ve en derin yerinde 500 metre derinliğe ulaşabiliyor. Bu kadar büyük olmasa da Chevrolet'in 1991 yılından bu yana ürettiği SUV modeli Tahoe da büyük bir araç. Günümüzde 4. nesille birlikte olduğumuz otomobil ilk nesilde 3 kapılı olarak da üretilmiş olsa da ikinci nesilden bu yana sadece 5 kapılı örnekleri bizimde. Kaput altında ise ilk gün olduğu gibi şimdi de V8 motor seçenekleri bulunuyor. Türkiye'de Toyota'nın pick-up modeli dediğimizde aklımıza Hilux geliyor olsa da Amerika'da durum farklı. Böyle olunca Japon üreticinin ABD'de sattığı modellerden birinin ismini buradan alması da normal. İsmini Washington eyaletinde bir şehirden alan araç 1995 yılından beri üretiliyor ve kendisi Japon üreticilerin uzun model ömürlerini gösterir nitelikte bir araç. Aradan geçen 26 yılın ardından günümüzde de 3. neslinde olan Tacoma, Kuzey Amerika'da kompakt olarak adlandırılsa da boyu 5.7 metreye geçen seçeneklere sahip. Alfa Romeo'nun Bertone tasarımlı kupe modelinin hikayesi ilginç. Konsept haliyle Kanada'nın Montreal kentinde tanıtılan aracın o dönem bir ismi bulunmadığından insanların zamanla kullanmaya başladığı şehir ismi seri üretimde de aracın model adı olmuş. Konsept halinde 1.6 litre hacimli bir motor kullanılan otomobil seri üretime geçtiğinde kaputu altına 2.6 litre hacimli bir V8 yerleştirilmiş. 1970-1977 yılları arasında üretilen Montreal 200 beygir güç, 235 Nm tork üretebiliyordu. Aracın tasarımında en çok dikkat çeken yerlerse farlar ve B sütunuydu. Tarihinde Le Mans galibiyeti olan üreticilerin model adı için bu organizasyondan esinlenmesi çok garip değil. Bu markalardan biri olan Bentley, büyük sedan seçeneklerinden birine La Sarthe pistinin bölümlerinden birinin ismini vermiş. Pistin bir düzlüğü ve burada yer alan köyün ismi olan Mulsanne dışında Bentley'de ismini bu çevreden alan birkaç model daha bulunuyor. Bunlardan ilki Hunaudières isimli süper spor otomobil konsepti, ikincisi ise sportif sedan Arnage.
Geldik bir başka tanıdık araca. Lada'nın ünlü Samara'sı da ismini Rusya'da bir şehir ve bu şehrin yanından geçen nehirden alıyor. Aslında Otovaz 2108, 2109 ve 21099 olarak da bilinen aracın Avrupa pazarında Samara olarak adlandırılması iyi olmuş. Biz genelde 3 ve 5 kapılı hatchback ve 4 kapılı sedan modelleriyle büyümüş olsak da Samara'nın panel van ve kabriyole gibi gövde seçenekleri de bulunuyor. Gerçi onlarca yıl çok az değişimle üretilen bir otomobilin bu kadar seçeneğe sahip olması da pek sürpriz değil. Bir Petronas'ta Bilgin Olsun'un daha sonuna geldik. Peki sizin aklınıza ismini bir yerlerden alan araçlar geldi mi? Eğer geldiyse bu araçları yorumlarda bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu arada kanalımıza abone olmayı ve bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Hepinize iyi sürüşler.